Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hafta içinden bir video başlatmak istedim. Alperen evde yok, işten yeni geldim. Evde yalnızım. Siz de bana eşlik edin istiyorum. Birlikte vakit geçirelim. Neler yaparız? Ee, birazcık mutfakta işlerim var, onları hallederiz. Ardından da bir cilt bakımı rutinimi paylaşırım sizinle. Birlikte cilt bakımı yaparız. Ee, benim hatalarım varsa siz bana aşağıya yorum yazarsınız. Ya da benim belki size verebileceğim fikirler olur. Size bir fikir olur. Bu şekilde devam ederiz. Başlayalım o zaman. Evet, mutfağımı toparladım. Bulaşık makinemi yerleştirdim. Ee, bir de kargom vardı. Burada kargomu açayım sizlerle. Planım değişti, evde yalnız olacaktım normalde ama şimdi annem çağırdı. Onun yanına gideceğim. Asla evde duramamam. <clears throat> Pantolon almıştım. O gelmiş. Şu üzerimdeki pantolonun şöyle <laughs> göstereyim. Ee, Instagram'da sürekli linkini bırakıyorum. Çok memnunum. Çok memnun olduğum için aynı pantolonun bir de e, siyah rengini almak istedim. Yani tam böyle siyah da değil. Siyahla lacivert arası bir renk. Evet. Şu şekilde. Yazın işte falan çok iyi, güzel oluyor yani. Aşırı rahat ve uygun fiyatlı pantolonlar. Yaz için de çok ideal bence. Size link bırakırım aşağıya bununla ilgili. Evet, kargomuzu da açtık. Ben o zaman anneme gideyim. Ondan sonra gelirim. Sonra bakarız, yaparız bir şeyler. <laughs> Görüşürüz. Merhaba, yeniden karşınızdayım. Eve geldim ve banyoma geçtim. Tabii önce üstümü falan değiştirdim. <gasps> Neyse. Ya ben bu söz konusu cilt bakımı, makyaj vesaire olunca inanılmaz konuşuyorum. <laughs> Ve bundan sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden özetle bir cilt bakım rutini yapacağız. Yani detaylı bir cilt bakım rutini değil bu. Hafta içi akşam işten gelince, yani yatmadan önce neler yapıyorsun? Yapıyorum. <laughs> Onu göstereceğim. Geçelim o zaman hemen. <laughs> Evet, ilk önce Garnier'in çift bazlı temizleyicisiyle göz makyajımı çıkartıyorum. Çünkü gerçekten yani çok zor çıkıyor göz makyajım. Ardından da bu Mariderm'i makyaj temizleme yağıyla bütün makyajımı akıtıyorum. Hafta içi çok kullanmıyorum. Yani şöyle hafta içi çok fondöten falan kullanmıyorum. O yüzden evet, bununla cildimi e, makyajdan arındırdıktan sonra yüz yıkama jeline yüzümü yıkıyorum. Yani çünkü gerçekten makyaj ürünlerimiz yani bayağı kaliteli ve su bazlı oluyor. O yüzden kolay kolay çıkmıyor ve cildimiz tam temizlenmiyor. O yüzden yüz yıkama jeliyle de yıkıyorum. Kullandığım ürünleri de tabii ki aşağıya link olarak bırakacağım. Aha. Evet, ardından e, tonik kullanıyorum. Şöyle odaklasın. <laughs> Toniği haftada iki gün falan kullanıyorum. Her gün kullanmıyorum. Çünkü asit bazlı olduğu için ve yüzüme de sürekli üst üste bir şeyler sürmek istemiyorum açıkçası. Yani genelde çarşamba günleri, yani haftanın ortası olduğu için, bir de hafta sonu bir gün işte ya cumartesi pazar böyle tonik kullanıyorum. Evet. Ardından hmm, retinol serum kullanacağım. Bunu haftada iki gün yapıyorum. Yani her gün kullanmıyorum ve ertesi gün bol bol güneş kremi kullanıyorum. Yani dışarı çıkacaksa kesinlikle güneş kremiyle <laughs> banyo yapmalısın bunu sürünce. Çok faydası var ama güneş kremi sürmezseniz sıkıntı. Yazın çok kullanmıyorum. Genelde kışın daha sık kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Evet. Retinol birazcık emilmesini bekledim cildimde. Bu arada benim cilt tipim kuru. O yüzden genelde e, nemlendirici ürünler kullanıyorum. Hani kuru cilt tipine uygun ürünler kullanıyorum. Linkte bırakacağım. Ardından göz çevresi. Göz çevreme bayağı bir takığım arkadaşlar. <laughs> Bak yine çok konuşuyorum. Sus Esra. <laughs> Evet, ardından L'Oreal'in e, bu göz çevresi için serumunu kullanıyorum. Memnunum. Dayanamayacağım yani, konuşacağım. <laughs> Ya bu göz çevresi serumu memnunum ama ürün bir tık fazla ge- geldiğinde sıkıntı oluyor yani. Yapış yapış bir hissiyat veriyor. Onu sevmiyorum. O yüzden az kullanıyorum, yani az sürmeye çalışıyorum.
Bu arada bu <laughs> ürün Alperen'e de denemiştim. Alperen'in gözaltını şişirdi, alerji yaptı. Alperen'in korkulu rüyası. Alperen kaçıran. Şimdi videomu editlerken bunları izleyecek. Evet. Ee, şimdi birazcık bekledim cildimde emilmesini hepsinin. Ardından şimdi kremimi süreceğim. Bu krem benim çocukluğumun <laughs> kremi yani. Belki daha önce de bahsetmişimdir. Instagram'da da bahsetmişimdir. Ee, yani eczanelerde satılıyor Lipo. İnanılmaz güzel nemlendiren bir nemlendirici. Yani çocukluğumdan beri bu kremi kullanıyorum. Net. Başka yok yani. Başka bir nemlendirici kullanmıyorum. Bir önceki bahsettiğim kremi çok kendim yedirmiyorum. Kendinin emmesini, emilmesini bekliyorum yani cildimi. Ee, ardından da şimdi göz çevresi kremini kullanacağım. Bunu zaten sürekli kullanıyorum ve çok bereketli bir ürünmüş. Asla bitmedi. <laughs> O bitmek üzere diye yeni krem aldım ama hala onu açamadım. Düşünün. Ve sabah akşam sürekli kullanıyorum. Yani otuzunuza yaklaşıyorsanız göz çevrenizi sürekli nemlendirmeniz ve krem kullanmanız gerekiyor. Bence yani otuzundan önce de kullanılmalı ama yani şimdi daha iyi olur ama yine de geç kaldığınızı düşünüyorsanız şimdi kullanabilirsiniz. <laughs> Yani. Evet, hafta içi cilt bakım rutinim bu kadar. Her akşam yani buna özen göstermeye çalışıyorum. Hızlı oluyor, detaya girmeden yani kurtaracak düzeyde bu işi yapıyorum. <laughs> Kullandığım ürünler de bunlar. Aşağıya link bırakırım. Ve bana cildim kuru olduğu için farklı alternatif ürünler sunarsanız da denerim. Yani burada da videosunu çekerim. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz.
Günaydın herkese. Dünkü cilt bakımının ardından uyudum, uyandım. Kahvaltı yapıp şimdi işe gideceğim. Şu şekilde de hazırlandım. Videonun kapanışını çekmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.